Haluk, sen aslında bayağı duygusal bir insansın ha.
Ha. Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
Ya böyle memleket meseleleri falan olunca bayağı duygusalsın. Bir tek bana karşı duygusal değilsin.
Of.
Haluk, gözlerime baksana.
Hı. Ne alaka ya?
Haluk'cum bir dört dakika gözlerime bakar mısın lütfen?
Ha dört dakika. Dün yirmi saniyeydi. Bugün dört dakika. Sen dozajı giderek arttırıyorsun ama.
Haluk.
Of.
Hadi. Ne görüyorsun?
Gözlerin kenarı böyle kırışmaya başlamış.
Onlar gülünce oluyor. Ama yani ileride kırış kırış olacağım. Ben böyle kırış kırış ihtiyar bir nine olunca da sevecek misin beni?
Sen yaşlanmazsın.
Yaşlanırım. Herkes yaşlanır. Sen de.
Sen beni sevecek misin?
Son nefesime kadar. Hatta dünyaya bir daha gelsem yine. Sen?
Kızım, bizim sevgimiz öyle bir günlük, bir haftalık, bir aylık, bir yıllık değil. Biz pazara kadar değil, mezara kadar severiz. Benim Meltem sevdam da, ülke sevdam da bitmez.